Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Mobile Legends bölümü ile karşınızdayım. Hadi başlayalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Şuradan koridorumuza doğru bir gidelim.
Minyonlar doldu.
Bugün sizlerle birlikte X P'de Argus nasıl oynanır onu göstereceğim.
Sakın meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela.
Düzgün ve detaylı bir şekilde. İtemlerimiz de bu şekilde arkadaşlar.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
Ha, geldi. Son anda gördüm geldiğini. Silvanna var karşımızda. Gel bakalım.
Herkes ölümü tadacak.
Bunu oyun başı alamayız
Ben hariç.
İlk kan.
diyecektim.
Bu çok iyiydi.
Kendini feda etti adam.
Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Ne diye ki, yapacak bir şey yok. Minyon ölmeseydi kuleye saldırırdık biraz. X P'de T F'lere, savaşlara dalmadan önce ilk kuleyi açın, ondan sonra gidin dalın.
Düşen melek ben olmasaydım, korkarım ki yerini Rafaela alırdı.
Yoksa bu kuleyi bir daha çok zor açıyorsunuz.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Bayağı zorlanıyor bu kuleyi açarken. İlk önce X P'den çıkmadan şu kuleyi bir açın önce. Şu yengeci de alak şuradan önce.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Bu da altın kazandıracak. Argus'ta skill'leri kombolarken önce W yani ortadaki skill'i attıktan sonra birinci skill'le Q ile adamı tutup adam vurmaya başlayınca ulti açıyorsunuz arkadaşlar.
Yargının ta kendisiyim.
Bu şekilde kombolayabilirsiniz. Karşı rakibe dalarken.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Ultiyi de açtık. Kulenin kalkanı gitmek üzereydi de dalmadım. Kule vurmasın bize.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Silvanna yukarıda da geziyor.
İster insan, ister iblis olsun.
Tamam, açabilirsek şimdi şu kuleyi açacak.
Herkes yargılanacak.
Gatot geldi.
Tamam.
Neyse, kaplumbağaya yardım edelim.
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
Gel bakayım. Çence alır mıyım?
Arkadaşın katledildi.
Silvanna da geldi. Karina da burada. Karina kaçtı gitti. Bizim Dairot da gitti.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Neyse biz biraz daha buralarda takılak. T F başladım, yanlarına uğrarız. Gatot geldi.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Hadi bakayım bir kaplumbağa savaşı daha. Bir sıçramam da olsun. Birini tutacağım oradan.
Düşman katledildi.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim, şimdi öfke.
Ha, Change'i tuttuk mu? Alır mıyız? Kaçtı ya. Az da ölecek. Hadi. Karina'yı alır mıyız? Alamadık. Çok hızlı kaçtı.
Düşen melek ben olmasaydım, korkarım ki yerimi Rafael alırdı.
Gato'du alır mıyız? Kaç kaç. Canımız çok azaldı. Kaplumbağayı al, al hadi. Dairot'a saldım. Vurmadım kaplumbağa için. Franco aldı.
Yargının ta kendisiyim.
Çok saçma oldu orada. Yengeci bir daha alak. İyice kasılacak bu el.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Argus oyunun sonlarına doğru aşırı güçlü bir çar oluyor. Oyun başlarında çok etkili değil de oyun sonlarına doğru bayağı iyi olacak.
Yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Açamıyor da. Ultim var, ne yapacaksın ki sen bana? Gel hadi. Hadi aldık mı? Aldık Silvanna'yı. Zaten dört levelmiş.
İster insan, ister iblis olsun, herkes yargılanacak.
Çok kasamamış Silvanna. Daha bin üç yüzde. İtemleri aşağıya açıklamaya yazdırıyorum arkadaşlar.
Gaddar rahipler, hepiniz tadacaksınız.
Sonra videoda niye göstermedin diye yazmayın yorumlara. Tüm çıktığım itemler yorumlarda şey pardon açıklamalarda yazıyor. Açıklama, açıklamada yazacak.
Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela.
Ultisi bitmiş, atamadı bu sefer. Karina da geldi, kaç. Ulti attı. Alır mıyız Karina'yı? Silvan karıştırdım hadi. Birini alak. Aldık mı? Aldık. En azından Silvanna'yı aldık.
Öfkem öyle bitmeyecek.
Ben Karina'yı da alırız diye düşünmüştüm. Tekrar geldik koridora. Hadi Silvanna bir daha ulti atsana sen. Zaten alamadın şu anda. Attı yine de. Ulti açmasak alır bu arada. Aldık mı? Aldık tabii ki de.
Karanlıktan var olan dünya karanlıkla bit.
Canımızı iyi götürdü yine de. Argus'un savunmasıyla canı birazcık düşük olduğu için ultisiz dalmayın millete.
Herkes ölümü tadacak.
Ölürük sonra. Boş yere gitmeye gerek yok.
Ben
Şuradan da bir kaplumbağayı biz alak.
bu dünyada zayıflara yer yok.
Dairot ta yukarıda. Zaten son beş saniye kadar girmişim şimdi fark ettim. Kimse gelir mi? Yok. Herkes yukarıda. Bu kaplumbağa bizim.
Yargının ta kendisiyim.
Silvan'la yine takılıyor buralarda.
Göster kendini.
Adam sadece bana öldü herhalde. Alamıyor da ha. Bu sefer iyi hasar vurdu. Takdir ettim Silvan'ı.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Aha, yukarıda büyük cevher var. Change'i aldı. Gatot'u. Gatot'u da Dyrroth aldı. Lezze kaçtı aradan.
Herkes ölümü tadacak.
Ölümsüzlük yüklensin. Franco'yu da koruyak bir yandan.
Takımın
Ölümsüzlük yüklensin. Kule altı bile dalarım hepsine.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
O milyon ölecek şimdi. Lezze'yi de aldık. Change geliyor. Red'i de aldık bizi. Red'i alıp Franco dalarsa direkt alacağım. Arkasından Cyclops da var.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Bunları indirdik direkt.
Herkes ölümü tadacak.
Aha tuttu. Helal. Aldık mı? Kaçtı adam. Adam bir anda uçtu gitti.
Ben hariç.
Cyclops da öldü. Geliyor. Gelin bakalım. Lezze'yi aldık. Change'i de alır mıyız? Onu da aldık. Başka var mı? Var da dalarsak ölebiliriz.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Neyse dal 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 aldık mı? Silvanna'yı alamadık. Franco da öldü yanımızda. O hiç iyi olmadı.
Katledildi.
Karina ile ikisine birden dalacağım şimdi. İkisini de alırız.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha büyük.
Ultiyi açtım, kimse durduramaz. Lezze'yi aldık. Aha, Cyclops durdurdu onu. ikide iki. Karina bizi görünce kaçıyor.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Gelin hadi. Yukarıdalar. Ultimiz var ama ikisini de alırız. Çok güçlüyük şu an. Dediğim gibi Argus oyun sonu karakteri. Heh, direkt indiriyor. beş saniye sürüyor adam almamız.
İster insan, ister iblis olsun, herkes yargılanacak.
on dörde iki iyi gidiyor. Karina'yı tutar yukarıdan. Geliyor. Sıçrama da dolmak üzere.
Sakın o meleğin adını ağzına alma.
Aha, aldık mı?
Ah Rafaela.
Ölümsüzlük yok. Kaç. Kaç, ölecek. Layla. İyi, Layla'ya tutunduk. Ölümsüzlük son anda geldi.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Adamlar Lord'u da aldı. Bak Lord'u alırken can fırlıyor. Bir de geldik yine. Şuradan bir minyonlar çekelim.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Aha, Change de geldi. Silvanna da var.
Silvanna'yı aldık Cyclops'ta. Sıra Change'de. Onu da aldık. Kaç şimdi. <laughs> Kaçma vakti. Lezze'ye de ölmedik. Adam önümüze geçti o kadar. Aha Gato da aşağıda.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
on saniye var ölümsüzlüğümün. Ultimin açılmasına. Çok az kaldı hadi.
Kuleniz yıkıldı.
O kuleye de alacak. Son üç saniye. iki, bir.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi asla.
Tamam. Gel hadi. Açtı ölümsüzlüğü. Aldık mı? Aldık mı? Aldık. Hadi. Güzel. Güzel aldık. İlhama da yirmi beş saniye var. Bak yukarıda yine bir savaş var. Oradan çıkartırız bir şeyler.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Ha, Change'i tuttuk. Lezze'yi tutmuşuz. Yanlış oldu. Change'i de Cyclops aldı.
İkide iki.
Silvanna da öldü. Karina tek başına tutamaz. Maç yine bizde. Gidek de bir oyunu bitirek bari. Barlayla kulenin dışından vuruyor bir de.
Düşen melek ben olmasaydım, korkarım ki yerini zafer.
Karina hiçbir şey yapamadı bize. Ben şimdi nasıl bitireceğim oyunu? Karina'yı da alak. Oyunu çok hızlı bitirdik. Karina'yı da aldık. Zafer. Yine M V P olduk ya. Epic iki beş yıldız oldu. Aynen. Yine kazandık. kırk altı on yedi. on üç nokta birde oranımız var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla Mobile Legends karakter öğretim bölümü için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan videolardan da sağdaki kartlardan da başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.